Bazı kokular var ya, zamanı geçiyor ama hatırası geçmiyor. Bir sabun, bir parfüm, bir yağmur sonrası toprak. Ve birden yıllardır görmediğin birinin sesi doluyor odaya. O koku sanki kapıyı aralıyor. Ben hala buradayım diyor sessizce. Belki bir dost, belki bir aşk, belki de sadece bir dönem. Ama hepsi bir anlığına geri dönüyor. O koku, o nefes kadar kısa bir mutlulukla. Kokuların hafızası, kalbin en inatçı köşesi gibi. Unuttuğunu sandığın her şeyi bir damla koku hatırlatıyor sana. Ve o an gözlerini kapatıp sadece iç çekiyorsun. Çünkü özlemek bazen burnuna değil, kalbine doluyor insanın. Senin de bir kokuda saklı kalan biri var mı? Yorumlara yaz. Belki aynı hatırayı başka bir kalpte hissediyordur. Bu hikayeler kalbinden geçtiyse kanala abone ol. Ol ki bir sonraki gece yine buluşalım.